Herkese Euro Truck Simulator ikiden yeniden selamlar. Yeni bölüm ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en son bölümde Lamya'ya gelmiştik. Hatta Atina'dan da garajımızı satın almıştık. Oraya da araçlarımızı koymuştuk. Şimdi tekrar yine benim param var. Bir de sizlerden bir istek gelmişti arkadaşlar. Kamerayı en büyük haliyle yap diye. Şimdi kamerayı ben en büyük haliyle yaptım gördüğünüz üzere. Yalnız bunu şu sebepten dolayı açıklıyorum. Mobil cihazdan izleyen arkadaşların isteği üzerine kamerayı en büyük haline getirdim. Ben Nvidia'nın kayıt programıyla kayıt aldığım için arkadaşlar kamera boyutunu istediğim gibi ayarlayamıyorum. O yüzden kamera boyutu telefonda gördüğünüz küçük gelen aslında ortaydı size. Bu en büyüğü. Telefondan izleyen arkadaşlar için bu bölümde böyle yapacağız. Araç içine geçtiğimde etkisi var mı? Yani yok gibi. Bakıyorum, evet, şöyle ayna. Her şey normal gibi, evet. Şimdi öncelikle bakın burada kamera şurada bize biraz etki ediyor tabi. Şimdi burada şey yapacağız. on üç nokta iki milyon param var, artık parada problemimiz yok. Şu Atina'ya destek için birkaç şoför alalım önce arkadaşlar. Onları tamamlayalım. Ondan sonra yine Lamya'dan Atina'ya elma yükümüz var. Onu götüreceğiz. Onu taşıyacağız. Şöyle iş bilgilerini de göstereyim. Lamya'dayız. Atina'ya Wilco firmasına elma götürüyoruz. yüz seksen üç kilometrelik bir yolumuz var. Şimdi öncelikle ben hemen şu şirkete bir iki takviye yapalım sizlerle birlikte. Ondan sonra hemen yola çıkıyoruz. Haydi bakalım. Evet. Şimdi burada şirket garaj yöneticisi var. Şuraya geliyoruz. Şimdi biz en son Selanik'ten garaj aldık. Yalnız dediğim gibi üç araç vardı ve garaj hala küçük. Şimdi öncelikle bunu geliştir diyeceğim. Buraya iki milyon iki yüz seksen bir bine bir geliştireceğiz. Selanik'teki garajımızı büyütüyoruz. Evet, Selanik'teki garajımızı büyüttük. Şöyle garajımızı yine gösteriyor oyun bizlere. Buraya iki tane yine Volvo takviyesi yapacağız. Artık her bölüm şirket hızlı bir şekilde gelişecek. Çünkü dediğim gibi artık para konusunda üst seviyelerdeyiz. O yüzden şirketin gelişmesinde herhangi bir problem yok arkadaşlar. Ya bugün belli olmaz, beşinci garajı bile alabiliriz yani. Onda bölüm sonunda bakacağız bakalım yükümüzü götürdükten sonra ne gibi sürprizler bizleri bekleyecek. Öncelikle bu garajımızı büyüttük. İki tane aracımızı buraya takviye edeceğiz. Ondan sonrasında bakacağız arkadaşlar. Şimdi çekici galerilerine geliyoruz. Buradan Volvo'yu seçiyoruz. Her zamanki gibi. Buradan çevrim içi satın ala geliyoruz. Burada bizim filo yapılandırmalarımız var. Direkt üç adet var. Bunlar, bu ikisi benim özel aracım zaten biliyorsunuz. Şunlar şoförlere verdiğim herhangi bir şey olmayan normal araçlar. Bunları satın al diyoruz direkt. Selanik şuraya. Tekrar satın al diyoruz. Selanik hemen buraya koyuyoruz. Şimdi üç nokta altı milyonumuz kaldı tabii ki. İki tane de şoför tutacağız buraya. Hemen işçi bulma kurumundan şoför tut diyoruz. Ve tabii ki en yüksek puanlı şu abi hemen işe alıyoruz. Dediğim gibi puanları ne kadar yüksekse daha çok para kazandırır. Tecrübesi de fazladır arkadaşlar. Şimdi bunların hepsi bir nokta yedi ama bunların arasında bazı farklar olabiliyor. Bakın. Kimisi burada değerli yüke gidiyor. Kimisi işte kırılgan yüke gidiyor. Hepsinin şeyi fark ediyor. Burada istenen ücret on beş yüz kırk yedi, teslimat başına üç yüz iki elli sekiz. Bunlar aynı. Ya şu ve şu ikisi, hatta şu abla da dahil. Aynılar aslında ama şu abinin bir uzun yolu varmış. Bunda tam zamanda teslimat varmış. Biz şu abi tutacağız. Bu arkadaşı tutacağız. Şunu da şuraya alıyoruz. Evet. Ne kaldı? üç nokta beş milyon paramız kaldı. Şimdi Atina'daki garajımızı da beşledik. Şöyle bir şirketin son durumuna bakalım. Şimdi şirket çekici yöneticisi dediğimde artık toplamda yirmi adet çekiciye sahibiz arkadaşlar. Şirketimizin yirmi tane çekicisi var. Bu bölümden sonra bu bölümde de D A F'ı süreceğiz. Bundan sonra kendi Volvo aracıma geçeceğim. Belki sonradan bir tane de F H beş yaparım ayrı, o yayınlarda kullandığımdan hariç. Bir tane garaj alırız. Yine ona da bir sonraki bölümde bir tane F H beş yaparız. Duruma göre bakacağız. Evet, şu anda yirmi araca çıktı şirketimiz. Ya dediğim gibi çok güzel paralar kazandırıyor artık şirket bize. Ama bu araçlar hep dört yüz yirmi beygir. Bunları sonradan belki arttırırız beygirler. Şu arada bakın bunlar var. Bunlar zaten özel yapılan araçlar biliyorsunuz. Bunlar kendi şirketimiz yaptığımız özel araçlar. Bu işi de hallettiğimize göre şimdi teslimata geçebiliriz. Haydi bakalım. Evet, sizlere video başında da söylediğim gibi Lamya'da bir şirketteyiz şu anda. Ve bu şirketten Atina'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Şöyle aracımızın içine geçelim. D A F X G Plus var biliyorsunuz. Şöyle kontağımızı çeviriyoruz. Kaç kilometreymiş yolumuz? yüz seksen üç kilometrelik bir yolumuz var. Haydi bismillah. Yola çıkıyoruz. Bu kamera açısıyla ilgili mobil cihazdan izleyenler, P C'den izleyenler, televizyondan ve tabletten izleyenler, bütün arkadaşlarım için söylüyorum. Lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu mobil cihazlar arkadaşlar göremediği için bu şekilde büyüttük.
Normalde bu şekilde kullanmıyoruz ama dediğim gibi mobil cihazdan izleyen arkadaşlarım daha rahat görebilsinler diye direksiyon kamerasını bu şekilde yaptık.
Sağa dönün. Sola dönün.
Şimdi buradan da burası biraz dar bir yer. Şöyle dikkatli şekilde takmadan sağa sola dönersek iyi olur bizim için. Evet, yolculuğumuz başladı. Herkese iyi seyirler ve iyi yolculuklar dilerim. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Geçen videoda da söylemiştim. Hala Yunanistan'dayız. Bakın artık Yunanistan'a gelmeyeceğim. Bu son sefer. Hep diyorum diyorum hep bir şekilde Yunanistan'a yolumuz düşüyor.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şimdi Yunanistan'a neden gelmeyeceğim? Arkadaşlar Yunanistan'da araç sürmesi ya oyun haritadan dolayı mıdır?
Sola dönün.
Nedendir bilinmez. Oyunda böyle droplanmalar vesaireler var. Ya bu Yunanistan bölgesinde aşırı fazla oluyor. Şimdi abicim sen oraya durdun da bak sakatlık çıkacak. Oradan ben nasıl geleyim? Şuradan şöyle genişten alırsak abiye takmayız. İşte böyle. Şuradan yolculuğumuza devam edelim. Dediğim gibi Yunanistan bölgesinde, özellikle Yunanistan'ın bazı bölgelerinde aşırı droplanma var ya. Genelinde droplanma yapıyor Yunanistan'ın içerisinde ama bazı bölgelerinde aşırı aşırı böyle artık belli ediyor size. Hani araç sürerken çok droplanma oluyor. Ya bu tamamen haritayla alakalı. Dedim ya bakın başka haritalarda ya başka bölgelerde fark ediyor arkadaşlar. Ya azalıyor ya hiç olmuyor bazı bölgelerde. Mesela İspanya'da çok rahat. İspanya'da çok rahat. West Balkan tarafında, Kosova taraflarında, Sırbistan taraflarında rahat. Yani muhtemelen görsel e, kaplama yoğunluğuyla ilgili bir şey vardır diye tahmin ediyorum. Çünkü bu Yunanistan bölgesinde aşırı böyle bitki örtüsü yoğunluğu var haritada. Ondan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Muhtemelen yüksek ihtimalle de ondandır. Onun için bugünlük bu bölümde de idare edeceğiz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Ondan sonra duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen sola döneceğiz.
Sola dönün.
Biraz sert girdik viraja. Neyse önemli değil. Dediğim gibi bu son araç, yani farklı araç sürüşümüz. Duruma göre ileride yine bakarız ama
Sağa dönmeye hazırlanın.
artık Volvo'larıma döneceğim. Yani kendi Volvo aracıma döneceğim bu bölümden sonra. Çünkü Volvo'yu artık bayağı uzun süredir kullanmıyoruz bu video serimizde.
Sağa dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şuradan sola gireceğiz. Bakın şu an burada yok mesela ama şu şekilde ağaçlar veya bitkiler olduğu zaman karşımızdaki gibi aşırı aşırı bir yoğunluk yaşatıyor bize.
Sola dönün.
Yani bitki örtüsü yoğunluğundan kaynaklı bayağı bir zorlanıyor.
Yani bu kamera büyüklüğüyle ilgili dediğim gibi kesinlikle herkes arkadaşlar lütfen yorumlarda fikrini belirtsin. Bunu ama şöyle yazın, yani şu şekilde objektif bakarak yazın. Mobil cihazdan izleyen arkadaşların isteği üzerine bu şekilde büyüttük kamerayı. Lütfen ona göre yazın ki arkadaşlar hani biz de bir orta yolu bulmaya çalışalım ama onlar göremediği için zaten hani bu şekilde büyüttük zaten kamerayı. Bakın burada mesela bir görsel yoğunluğu yine başladı. Ya genelde bitki örtüsü ve ağaçların olduğu yerde böyle droplanmalar yaşatıyor. Onun haricinde hiçbir şey olmuyor. Genelde bu şekilde bitki örtüsü ve ağaçlar olduğu zaman droplanma yaşıyoruz. İtalya'da mesela yok. İtalya'da çok güzel. Özellikle otobanda vesairede İtalya'da böyle oyun yani full böyle altmış F P S hiç droplanma yaşatmadan İtalya tarafında da mesela çok rahat gidiyoruz. Çok rahat kullanıyoruz. Ama başka bölgelerde söylediğim gibi yani kamyonlar şuradaymış. Hop. Biraz sert girdim. Birden yoğun fren yapınca, ani fren yapınca kamyon yığıldı kaldı. Şuradan hemen devam edelim. Buna da ses modu bulmuştum. E şu an duyuyorsunuz motor sesini. Yani o ses modu güzel iş yapıyor yani şu an tabii oyunun ses ayarlarında yüzde yüz yapıp e, genel seslerde de yüzde otuz yüzde kırk yaparsanız çekici seslerini vesaire motor seslerini o şekilde güzel bir ses çıkıyor arkadaşlar. Şu anda iyi yani tu-, çekicinin turbo sesi vesaire güzel, gerçekçi bir ses var. Aracın kornası biraz böyle şey kalıyor. Nasıl diyeyim? Böyle küçük bak büyük şu şey korna, havalı korna aslında. Ama çok duyulmuyor ya, taksi kornası gibi. Biraz daha şu üstteki havalı korna, o biraz daha yoğun. Ya dış ayna olsaydı bu araçta mesela dış aynayı kapatırdı ama iç ayna olduğu için kurtarıyor bizi biraz. Ya kameranın boyutu için söylüyorum. Havada bir kapattı yine. Şuradan bir adaptif cruise kontrolle doksana sabitleyelim aracımızı. Şuradan devam edelim yolumuza. Yani bu kamera açısında sürekli gider miyiz? Onunla ilgili kesin net bir şey söyleyemiyorum E T S için. Sizler lütfen yorumlarda fikirlerinizi ve görüşlerinizi kesinlikle yazınız arkadaşlar. Bakalım ortak yol ne bulabileceğiz. Sert virajlar var. Yunanistan dağ yollarındayız yine.
Evet, bugün totalde yirmi araca ulaşmamız güzel oldu. Artık yani parayı böyle çok rahat bir şekilde kazanmaya başladık. Bu profilde devam edeceğim arkadaşlar. Daha önce söylemiştim. Bu serimiz uzun soluklu gelmeye devam edecek. Çünkü alınması gereken bir sürü garaj, bir sürü ülkede yer var. O yüzden bu haritayı full bitirene kadar, bütün garajlar satın alana kadar serimiz gelmeye devam edecek. Söylediğim gibi şu anda sizlere rahatsızlandığım için stok videolar hazırlamıştım. Onları sunuyorum arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Yani bunların hepsi önceden çekilmiş stok videolar, bilginiz olsun. Bunu da özellikle söylüyorum çünkü rahatsızlığımın geldiğini fark etmiştim yani. Hastalanacağımı fark ettiğim için sizlere daha öncesinde stok videolar hazırladım. O yüzden stok videoları sizlere sunmaya devam ediyorum. Kaç kilometremiz kalmış bir bakalım hemen. altmış iki kilometremiz kalmış. Bölüm sonunda bir iki üç defa şöyle uyku olayına yine bakacağız, uyuyacağız. Ama işte ne kadar para gelir, nasıl olur bilmiyorum. Benim hızımı çok kestin sen beyazı. Çık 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 çık, fren yaptırma bana. Hiç fren yapmayayım abi. Şunları rahat geçeriz. Bizim yükümüz onlardan hafiftir. Tepe de iyiymiş yalnız ha. Abi traktör taşıyor. Yani bakın mola vermediğim halde müşteri teslimatı hemen istiyor diyor. Ben anlayamadım. Bu olayı anlayamadım yani. Aldığımız yükün süresi sanırım azdı. Onunla alakalı bir durum olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü yani gideceğimiz yer zaten yüz seksen kilometrelik bir mesafe. Ve şirket yüke hemen istiyor bizden. Şu an uyarı verdi az önce ekranda. Ya bu da saçma geliyor bana mesela arkadaşlar. Yani hemen zaten kısa mesafe, neyini hemen istiyor onu anlayabilmiş değilim. Neyse. Yani D A F'ta da en sevdiğim özellik şu arkadaşlar. Bakın bu ekranda mesela şey var D A F'ta. Yolu da görelim. Bakın yüzde doksan beş mazot, üç bin beş yüz yirmi sekiz kilometre gidebileceğimiz yol. bin üç yüz seksen dokuz litrede burada yakıtımız varmış. yirmi dokuz derece diyor. on bir bin yedi yüz yetmiş dokuz kilometrede yol gitmişiz. Yani D A F'ın ekranları güzel ama ben bunun için ayrı bir D A F ekran modu da kullanıyorum zaten. Ondan kaynaklı aslında D A F ekran modunu kullandığımız için biraz daha her şey net ve anlaşılır. Gelmek üzereyiz. Yani şirkete yaklaştık sayılır. Birazdan giriş yapacağız. Sanırım sağdan gireceğiz. Evet, şirket göründü yani. Şehir göründü. Selanik şehrinin. İçinde mi dışında mı ondan çok emin değilim ama şirket gözüktü. Muhtemelen sağdan gireceğiz.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Sağ çıkışı kullanın.
Dediğim gibi arkadaşlar artık uzun mesafelere gitmiyorum. Gidersek de Longest Drive serisinde gideriz. Choose use slow drive diyor. Vay. Bakın burası çok güzelmiş.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Çok tepelik böyle güzel. İşte değil mi? Görsel yoğunluğu var. Bakın sağımız solumuz çiçek. Etrafta bir şeyler var.
Sağa dönün.
Yani bunlar işte şeyden dolayı, görsel yoğunluğundan dolayı bu droplanmalar vesaire. Ve birçok arkadaşım yorumlarda yazmış yani Yunanistan'da aynı şeyi yaşadıklarını. O muhtemelen dediğim gibi görsel yoğunluğuna bağlı bir droplanma oluyor arkadaşlar oyunda. Ondan kaynaklı olarak herkes bu problemi yaşıyor aslında. Ve daha bitki örtüsü az olan yerlerde bu şey daha rahat.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Yani bu olay daha rahat. Yani sıkıntı bu kadar yaşatmıyor en azından.
Sağa dönün.
Hepiniz mi sağa dönüyorsunuz yani? Evet, şirketimize gelmek üzereyiz. Mola yeri de yakınımızda varmış. O mola yerine de bir uyuruz. Bakalım bir garaj daha alabilirsek. En azından bir garaj alıp iki üç tane araç koyabilirsek.
Sola dönmeye hazırlanın.
Şu an yirmi araç var. Yani yirmi araçtan üç uykuda güzel para gelir diye düşünüyorum. üç sefer uyumada.
Sola dönün.
Ondan sonra da bu sefer de güzel bir yerden. Ya artık kafamızın estiği yerden şey alacağız, öyle söyleyeyim. Kafamızın estiği yerden garaj alacağız. Onu öyle söyleyeyim arkadaşlar. Oo, Selanik'te sevdiğim şirketlerden birisi. Bakın sağdaki grafitili duvarı görüyorsunuz. Wilco burada sevdiğim şirketlerden birisi. Ya bundan sonrakinde Yunanistan'dan artık otomatikman hızlı seyahatle çıkmış olacağız. Artık Yunanistan'da gitmedik, elde yemedik yer kalmadı. Başka ülkelere gideceğiz. Uzaklara gideceğiz artık. Nerelere gitmemek, kafamız nereye isterse. Şimdi arkadaşlar yükü teslim etmeden önce şöyle bir duyuru yapmak istiyorum sizlere.
Sağ salim varış noktasına ulaştınız.
Bundan sonra gönderiler bölümünde ya birkaç tane ülke vereceğim size. Veya ülkelerini, şehirlerini. Bir dahaki bölüme hangi ülkenin hangi şehrinden başlayalım? Hangi ülkeden hangi şehirden yük taşıyalım? Onları sizlere gönderiler bölümünde soracağım. İstediğiniz şehirleri seçebilirsiniz. dokuz adet harita D L C'sinin hepsi mevcut. Bunlarla D L C'lerle bağlı olan şehirleri sizlerden seçmenizi isteyeceğim gönderiler bölümünde ve ona göre bundan sonra gideceğiz arkadaşlar. Öyle bir yerde istedim ki abicim, enter'la hemen. Hiç uğraştırma beni. Evet. Yükümüzü de teslim ettik. Şu haritadan şeye bir bakalım. Uyuma noktası, mola yeri. O şirketin içinde. Çok güzel. Önümüzde hemen. Sür diyoruz şuradan. Hemen sağ tarafımda bir yer mevcut. Bakın yüz seksen üç kilometre gelmişiz tam olarak.
Burası mola yeri arkadaşlar. Şu ağaç yapraklarına biraz şey yapsaydınız iyiydi. Bakın ben burayı şimdi sıfırlayacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yüz seksen dört yazan yer bizim şirketten çıkıp geldiğimiz yer. Şöyle ben tuş atadım ona, nokta tık. Kilometreyi sıfırladık gördüğünüz gibi. Evet, şimdi şöyle bir aracımızı kapatalım. Görüyorsunuz dört milyon paramız var şu anda. iki buçuk milyon kalmıştı. üç buçuk milyon kalmıştı. dört milyon var şu anda. Kontağı kapatıyoruz. üç kere uyuyacağız arkadaşlar. Şu bir. Şu iki. Ya muhtemelen ikinciden fazla uyumam. Bakın beş buçuk milyon oldu. Ama beş buçuk milyon bildiğim kadarıyla sadece bir şirket alınıyor. Ya bundan sonrasını üçüncüyü uyumak istemiyorum. Çünkü üçüncüyü uyuduğumuzda şöyle bir problem olacak. Gece yarısı olacak. Bir dahaki bölümde gece yarısı da gerçi devam etmeyiz ama başka ülkeye gideceğiz zaten. Yine de duruma göre bakın gelen paraları görüyorsunuz. Şimdi tekrar oyunumuzu bir kaydedelim. Şurada şöyle bir olay var arkadaşlar şimdi. Dedim ya çok araç var. Bakın paramız hemen arttı. Ya daha çok uyuduğunuzda daha çok artar ama bir yük yapın mesela. Bu şekilde çok aracınız varsa bir kere yükünüzü atın kendiniz. Yükünüzü teslim edin bir ülkeden bir ülkeye nereye gidiyorsanız. Ondan sonra mesela gelin üç kere uyku yapın. Hemen tık paranız artar. Yani bu şekilde profiliniz ve garaj geliştirme olayınız daha çabuk hızlanır. Şimdi ben burada hizmetler garaj satın alımı diyorum. Ne demiştik? Bir garaj almak istiyoruz. beş buçuk milyonumuz var. Bu paraya da pek garaj olacağını zannetmiyorum ama. Bakın beş milyon yüz seksen yedi bin istiyor küçük garaja. Büyük garaja da sekiz milyon istiyor. Yani bunu direkt büyük haliyle alırsan diyor. O yüzden bu bölümde garaj almayacağız. beş buçuk milyon paramız var arkadaşlar. Bir, bir dahaki bölümde duruma göre bakarız. Dediğim gibi filomuzu yirmi araç toplamda şu anda oldu. Ve Yunanistan içinde yükümüzü teslim ettik. Bundan sonra lütfen gönderiler bölümünü takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere oradan bazı ülkeler, bazı şehirler yazacağım. Oralardan hangilerinde gidelim veya hangilerinden başlayalım. Bunlarla ilgili fikirlerinizi sizlere soracağım. Evet arkadaşlar, bölümü burada sonlandıralım. Bir dahaki bölümde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.